Kaçı kaçtı ağzımdan haberim yok. Tuttum birini bir yıldız kazıttım kafatasıma. Sen de beş, ben diyeyim altı köşe ya da kısınca beş, açınca altı diyelim. Ne değişir? Allah biliyor ya, ha aşağı ha yukarı. Nereye gitsen inziva. Şükürler olsun ey okların sallandığı gümüşe. Saklamasaydın dudaklarını okuyabilir miydim bilemem. Bir sırtlan gibi asılabilir miydim boyunlarına? Kanırtabilir miydim kendine mesken bellemiş aslanları? Korkuları kaçırabilir miydim? Doğruldu belim ve kan asıl şimdi sıçradı. Bir yanda hizalandığım Merkür, diğer yanda çift kafalı kusmuğu. Şimdi karta çıkmış bir ses konuşuyor. Değişmedi hiç. Boşa çalan meşhur yankısıyla gözlerini. Şükürler olsun karaya ayak bastık. Gök bizden yanaydı. Sırma dişlerimizle geçtik savma köpüklerin arasından. Ne yol ne yordam, nasıl geldiyse, nasıl karşıladıksa, karışladıksa alnını nasıl bir geminin akıntıyı değiştirdiği görüldü. Şükürler olsun ölüm hala dünkü, değişmedi hiç. Bir karganın gagasından taşan ve fırlatan beni istenmediğim yerlere. Ey benim aynalardan sekerek böğrüme saplanan kurşunlarım ve yelkenleri delik deşik edilmiş bir günü yamayan harmanlarım. Kulak kesiliniz, yıkım yakındır. Teşekkür.